Şimdi normalde yumruk nasıl tutulur biliyor musun? Eldiven giydiğinde zaten o seni sokuyor kalıba ama normalde dördünü kapatman gerekiyor. Bunu şu bunların altına sokman, saklaman gerekiyor. Yani burada veya burada kalırsa mesela şöyle bir yere vurduğumda burada kemiğimi kırarım. Veya şöyleyken içine de koymuyorsun.
İçine de koymuyoruz.
İçi de çok tehlikeli, yani şöyle yumruk da olmaz. Vurduğunda yani şimdi darbe darbeyi vurduğunda parmaklarını geriye doğru itip sıkıştıracağı için burada kemiği kırarsın, zarar verirsin. Bunların altına sakla. Yumruk normal tutuş böyle olur. Hiçbir zaman yumruğu vururken bileklerin bükülmez. Kesinlikle ne böyle olur ne böyle olur. Dümdüz kalması gerekiyor. Bu senin eklemlerini ve ellerini eldiven içinden koruyacak. Eldiven de beni koruyor.
Tamam.
Bu seni, eldiven beni koruyor.
Tamam.
Parmağını getir.
Şunu biraz daha yaklaştırayım. Giriş yapmadım.
Hı?
Giriş yapmadım kanala.
Hı.
<laughs>
Arkadaşlar merhaba.
Herkese merhaba. Şimdi gördüğünüz gibi başlangıçtan bugün ilk defa boks denemesi yapacağız. Hocam Murat Dilber ve ben bugün sizinleyiz.
Merhaba.
Ee, zaten beni Instagram'dan takip ettiyseniz yani Murat Hoca'yı tanıyorsunuzdur diye düşünüyorum. Yaklaşık bir aydır çalışıyoruz değil mi birlikte?
Aa, evet, aşağı yukarı.
Ee, ve çalışmaya da devam edeceğiz.
Neredeyse.
Ama Murat Hoca'nın asıl uzmanlığı e, boks eğitimi mi? Öyle diyebiliriz değil mi?
Aa, evet. Boksa başladım. Daha sonra fitness'a döndüm.
O yüzden ben de zaten bunu yapmak istiyordum. İlk kez denemeyi birlikte yapıyoruz ve sizlerle, sizinle de paylaşalım istedim. Bakalım öğrenebilecek miyim?
Bence öğrenirsin. Seversin de. Seveceğini düşünüyorum. Bunu da getir.
Yani yaptığımız o kadar parkurdan sonra diyorsun.
Aa, evet ama bunun kondisyonu biraz daha farklı.
Daha zorlayıcı öyle mi?
Daha zorlayıcı. İlk önce teknik göstereceğim için kolay geliyor ama bunu kardiyo gibi yapmaya başladığında daha zorlayıcı ve çok iyi bir kardiyo oluyor.
Peki ağrı oluyor mu?
Ağrıların olabiliyor. Çok fazla rotasyon yaptığından dolayı genelde belinin çevresi ağrır. Çok yumruk atmaktan da kolların ağrıyor. Ama kas ağrısı oluyor. Eklemlerinde bir şey hissetmiyorsun tabii ki.
Yani benim alışkın olduğum bir şey.
Evet, senin alışkın olduğun şeyler.
Geçen gün artık her yerim hep ağrıyor dedim. Murat Hoca bana e, hep ağrıyacak çünkü seni hep zorlayacağım dedi. <laughs> Yani ağrılarla <laughs> yaşamayı.
Yaşamayı öğreneceksin.
Evet.
Şimdi senin vücudun zaten sıcak. Şu an seni ısıtmıyorum.
Tamam, normalde ısınma çalışması.
Daha normalde ısınman gerekiyor. Evet.
Ama biz yaklaşık kırk dakikadır, yarım saattir çalışıyoruz zaten.
Daha erken. Bir saat. Bir saat.
Bu eldivenleri de hocam ödünç verdi. Kendi eldivenlerini.
Hadi gel bakalım. Şimdi ilk önce karşıma geç. Sağ elinle mi yazı yazıyorsun?
Sağ ol.
Tamam. Sağ elinle yazı yazmak için şunu yapacaksın. Sağ elin yukarıda, geride elmacık kemiğini ve e, çeneni koruyor. Sana yakın, telefonla konuşuyor gibi. İlk önce normal dur. Solda önde olacak. Önden yüzünü koruyor ama şu olmayacak. Yani gözlerini kapatmayacak. Yani elinin üzerinden etrafı görebiliyor olman gerekiyor. Kendini biraz rahat bırak, omuzlarını sıkma. Sol önde olduğun için, sol önde olduğu için sol ayağın da önde olmak zorunda. Tamam. Bana biraz da yan duruyorsun. Omuzlarının başları bilek beni görmesin. Biraz yan duruyorsun. Bu e, ilk duruştu. Daha rahat hareket edebilmek için ve dengeni koruyabilmek için dizlerini biraz bükebilirsin. Biraz bük. Sol ayağın önde, sol elin önde olduğu için, olduğu için. Sağ elin geride.
Sağ ol.
Evet. Ayak ayaklarını birbirini çaprazdan biraz görsün. Öndeki ayağının parmak uçları sürekli beni görüyor. İlk önce vuruşlara öndeki elinle başlayacağız. Şunu yapacaksın. Aa, yumruğu çıkarken biraz daha kendine doğru yaklaştır. Onun dışında gel. Omuzlarını sıkma, serbest bırak. Tamam. İlk önce sol eline vuracaksın. Sol eline vururken şunu yapmak istiyorum. Yumruğu uzatırken ilk önce düz gelsin. Vuracağın zaman çevir. Şu eklemini iki, öndeki iki tanesini vuracaksın. Buradakiler buraya göre biraz daha zayıf. O yüzden burayı kullanacağız. Hem de dirsek eklemini korumuş olacağız. Çevirerek vurdum. Şu şekilde dirseğin kesinlikle dümdüz olmuyor. Biraz küçük kalırsın. Eklem sağlığı için. Çekerken çevir. Öne çek. Döndürerek vur bakalım.
Ayaklar.
Ayakların şu an böyle kalsın. Hiçbir zaman dümdüz olma. Biraz küçük kalsın. Okey. Kendini serbest bırak. Omuz başlarının ikisi beni görmüyor. Biraz yan duruyorsun, yan duruyorsun. Çevirerek vur. Bunun ismi düz vuruş. Jab de deniyor, hook da deniyor. Benim solum jab.
Ne deniyor? Cep mi?
Hı hı. Benim solum senin solun, benim sağım senin sağın. Ben şunu yaptığımda, elimde lapa da olacak birazdan. Sol elimi kaldırdığımda, düz gördüğümde sana demek istiyorum ki sol elini direkt vur, düz vur. Kapalıyım, açtım, vur bakalım. Nasıldı? Çevirerek. Evet. Vurduğumda avuç için Geri görsün ve dediğim gibi şu öndeki iki büyük olan eklemi vurdum. Çevirerek çek. Dene bakalım. iki, üç, dokuz, on. Şimdi sağ tarafını vuracaksın.
O zaman
Sağ tarafını vururken yok, hayır, yine öyle kal. Gardın sürekli böyle kalsın. Sağ elini vururken şunu yapacaksın. Geride olduğu için sen şey olarak, ben açı olarak geride. Evet. Aa, sen de onun için ekleyeceğiz. Parmak ucuna basacaksın. Evet. Vururken topuğunu çevir. Elinle çıkışıyla aynı anda çevirmeye başla. Yumruğunu geri çekerken aynı anda içeri al. Şunu yapma. Kendini öne doğru itme. Çok geride kalma. Dengen sürekli ortada kalsın. Dengeni kurdun. Parmak ucuna bastın. Vururken çevir arkadaki ayağını. Çekerken geri al. Vuruş aynı. Öndeki ele nasıl vuruyorsan, çevirerek vuruyorsan ya da uzatıyorsan bunu sağda da yapacaksın. Gel bakalım. sekiz, dokuz, on. Lapalarımı alacağım şimdi. Daha sert vurmak isteyeceğim.
daha sert vurabilecek miyim acaba?
Daha sert vurabilirsin. Bence bana kıyamadığın için, vuramadığın için.
Gel şöyle profilden duralım mı?
Duralım. Hazır mısın? Benim solum senin solun. Bunu açtığımda solda düz direk, düz direk vur demek istiyorum. Gel bakalım. Bir daha, daha sert, daha sert. Ben açmadan açma. Ben açarsam vur demek istiyorum. Kapalıyken sen de kapat. Gard, gardına kal.
Benim pozisyonum bu doğru değil mi şu anda?
Doğru. Çevirerek unutma. Çevir. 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 üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Sağ taraf. Topuğunla birlikte parmak ucuna bas. Geliyor. Sağ. iki, daha sert. üç, dört, beş, çenene çek. Yüzüne çek.
Son. iki, iki, üç, dört, beş. Nasıldı? Parmak ucunda kendini geri öne doğru itmemen gerekiyor.
İtiyordum.
Dengen kayboluyor. Yani şu olmaması gerekiyor. Burada kal, topuğunu çevir. beş tane daha yapalım kendini öne doğru itmeden. Çok geride kalıyorsan ayağı biraz yaklaştırabilirsin. Kendini çok geride hissediyorsan. Tamam. Parmak ucuna bas. Sağ. Düz. iki, üç, çevir. Çevir. Devam. Devam edelim. Geçelim. Ben çıkmadan çıkma. Daha sert. Daha sert. Daha sert. Düşmanını vurur gibi. Sol sağ. Sol sağda da şunu yapacaksın. İlk önce sol düz direkt vuracaksın. Bu gardına gelmeden diğerini çıkar. Vur. Yüzüne çek. Diğerini kullan. Yüzüne çek. Sol sağ düz. Sol. Bir, yüzüne çek. İki. Bir, topuğunu çevir. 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 Güzel. Sağ. Sol. Sağ.
Bileğime yük biniyor bunda.
Bileğinde mi hissediyorsun?
Evet.
İçeride bükülüyordur. Vururken şöyle veya çok fazla böyle oluyor. Ve harici zaten yorgunsun. Burada bitirebiliriz.
Teşekkür ederim. Tekrar görüşürüz.
Kendine iyi bak.
<laughs>
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Ya izleyicilerime son bir bay bay demek ister misin?
Bye bye.
<laughs> Teşekkür ederim tekrar.
Hoşçakalın.
<laughs>
Bir sonraki sefere görüşmek üzere.
Evet. Ha, bu arada bir sonraki sefer şey yapacağız. E, dersimizi çekeceğiz. Yani bana nasıl acı çektirdiğini e, göreceksiniz.
Evet, baştan sona çekeceğiz. Bir birazcık izleyeceksiniz.
<laughs> Şimdi minik bir giriş yaptık. Ee, bunun daha devamı gelecek, işte siz de duydunuz. Her cuma aslında biraz da bunu çalışacağız. Biz haftada üç kere çalışıyoruz. Ee, ve cuma günleri de, yani pazartesi, çarşamba, cumaları çalışıyoruz. Ve cuma günleri de yarım e, seferde, yani yarısında da dersin boksa e, başlayalım dedim ben. Hocanın da zaten uzmanlığı olduğu için kabul etti ve yapacağız. Sizinle de gelişmeleri tekrar paylaşırım. E, şu anda biz Oksijen e, Spor Kulübü'ndeyiz. Burası Cities'in en alt katında. Çok e, güzel. Yani gördüğünüz gibi çok hijyenik. Her kullandıktan sonra buralar böyle temizleniyor. E, maske takmıyoruz ama eğitmenler maske takıyorlar. E, havalandırması zaten burası Cities'in en altın, en alt, yani alt katlarında öyle söyleyeyim. Otoparka inerken.
Ve, e, ona rağmen havalandırma sistemini tabii ki pandemiye göre, e, düzenliyorlar ve içeriği de o şekilde, e, temizliyorlar. Sosyal mesafeye dikkat ediyorlar. Mesela bir koşu bandı doluysa diğerini boş bırakın diye le-, tabelalar asılıyor. E, dolayısıyla herkes kendi bir buçuk metrelik mesafelerde oluyor. Zaten çok da kalabalık olmuyor. O yüzden de ben içim rahat bir şekilde spora başladım. Ee, evden yapabiliyorsanız tabii ki evden, ama ben hocayla birlikte, eğitmenle birlikte çalışmayı tercih ediyorum. Özellikle Murat Hoca, e, bana çok iyi geldi diyebilirim. Motivasyonumuz birlikte de çok yüksek. Yani o yüzden de ben, e, bunu devam ettirmeyi düşünüyorum. Haftada üç kere geleceğim buraya. Hatta <laughs> yani şöyle söyleyeyim, salı ve perşembe günleri de gelmeye başladım. E, kardiyo yapmaya başladım. O yüzden de çok çok memnunum. E, sizinle de paylaşmak istedim. Eğer, e, bu videoyu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Ve kanala hala abone olmadıysanız da abone olmayı unutmayın diyeyim. Ben Elif Tüfekcioğlu, İstanbul City's, yani Nişantaşı City's Oxygen Spor Kulübü'nden size seslendim. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere.